Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. O gün geldi ve çattı. İstemeye istemeye de olsa. Evet, üniversiteye gidiyorum. Bugün otobüsüm var saat sekizde. yedide evden çıkarız çünkü e, dolmuşta gideceğiz. Babam, annem, ben. Öyle, e, bilmiyorum. Yani alışamadım. Üçüncü sınıfım, hala alışamadım. Hiçbir şekilde de alışacağımı da düşünmüyorum. Anneme bakıp bakıp gözlerim doluyor. Annemden ayrılmak istemiyorum. <laughs> Anneme diyorum ki keşke seni sevmesem. Keşke seni sevmesem. <laughs> Yani öyle. Erkan orada. Bu arada Erkan'ı da gönderdik. O kadar zor oldu ki arkadaşlar. Ben Erkan şey böyle nasıl desem son dakika yetiştik otobüse, tamam mı? Sonra böyle otobüs geldi. Ben sarılamadım bile. O an algılayamadım Erkan'ın gittiğini falan. Sonra eve geldik. Baktım Erkan yok falan. Anneme diyorum ki ay kalana daha zormuş. Hani giden yeni ortam, yeni hayat. O koşuşturmaya sen alışıyorsun ama kalan... Geldim yatağını boş gördüm. Allah'ım siz benim ağlamamı görün. Oturdum ağlıyorum. Ben ağlayınca gözüm ve başım da ağrıyor. Ağlayamıyorum Allah'ım. Sonra annem de ağlama senin gözün ağrıyacak falan. Ama annem de ağlıyor. Annem zaten kendini ağlamaktan öldürdü. Anne bak ben de sakın ağlamıyorsun. Hakkımı helal etmem.
Elinde mi Sultan?
Hayır anne ağlamayacaksın ya. Annem ağladığı için daha çok üzülüyorum. Daha yine teyzelerim gelmişlerdi işte ben gideceğim diye. Teyzem bana tişört almıştı. Durun size onu göstereyim. İzlerim canım benim. <laughs> Bakın böyle bir tişört almış, giderken giyerim. Gri almış. E, Vasfiye teyzem bu arada. O teyzem çok ince düşünceli. Neden gri almış biliyor musunuz? Orada işte beyaz olursa yıkayamam diye. O da gri almış. Giderken rahat rahat giyerim böyle. Ee, öyle diğer teyzelerim de harçlık verdi. Şimdi de annem de bana yemek yapıyor. Şiş yapacakmış. Tavukta şiş yapacakmış.
Çok şiş.
Evet, bavulum da açık. <laughs> Ay hiç kapatmak istemiyorum. Bir de şey varmış. E, bir de önlüğümü daha koymamıştım. O yeni kurudu, onu koyacağız. Öyle dedim vlog başlatayım. Ay editlerken çok üzüleceğim. Çünkü evimiz var. <laughs> Sonra bakacağım evim yok. <laughs> Çok kötü. Neyse Allah daha kötü dertler vermesin. Allah bugünlerimizi böyle gülerek anlattığımız günlere gidelim hemen.
Öyle otobüste falan çekerim. Arkadaşlar nasıl yağmur yağıyor görüyor musunuz? Yani görünmüyor ama sesten anlayabilirsiniz. Ya ben her gittiğimde canım Adana'm kalp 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 benim için ağlıyor, görüyorsunuz. Göremiyorsunuz ama yerler ıslak, oradan anlayabilirsiniz. Mis gibi koktu. Aşkolar gördünüz mü? Nasıl yağmur yağıyor? Hep böyle biliyor musunuz? Ben ne zaman gitsem yağmur yağar. Ben bunu hep diyorum. Ne zaman gitsem yağmur yağıyor. Geleceğim ya. Giderken yine yağacak. Öyle. Bir de Adana'da böyle nasıl desem böyle çok büyük kışlar olmaz yani. <laughs> Yağmur yağması için biz hatta şey deriz. Allah'ım biraz yağmur yağsın da hava serinlensin deriz. Öyle düşünün. Babam da, ben ailemin hakkını nasıl ödeyeceğim hiç bilmiyorum. Allah ne anneme, ne babama, ne kardeşlerime, ne babaanneme, ne amcalarıma, ne teyzelerime, anneanneme, kuzenlerime <laughs> sevdiklerimi say- saydım. Dur, unuttuğum var mı? Yok herhalde. Hiçbirini dara düşürmesin. Hepsinin böyle gönlündeki neyse Rabbim sen nasip et. Ben böyle dua edince annem diye giriyorum, tamam mı? Bir daha çıkamıyorum. Kardeşlerime, kardeşlerim zaten Rabbim gönlümü biliyor. O yüzden dua etmeye başlayınca bitmiyor bir türlü. Şunun şu olsun bu. Bir de biliyorum kim ne istiyor, kimin ne işi var. Dua ediyorum. Allah'ım diyorum bu böyle olsun, bu şöyle olsun. Sonuçta Rabbimin yanında çok verir. Babam bana nereden nereye geldim? Yolculuk için bir şeyler almış. Ben haklarını hiçbir zaman ödeyemeyeceğim. Umarım bir gün böyle çok güzel bir yere gelirim ve ben e, haklarını asla ödeyemem. Bunu biliyorum zaten ama en azından onları mutlu edebilirim. En büyük duam da bu ve bir gün ailemi mutlu ettiğim zaman o zaman işte istediğime ulaşmış olacağım gerçekten. Böyle bir şey almış. Bu ne? Şundan. Aa, bunu seviyorum. Bundan almış. iki tane almış. Sonra e, Piko almış iki tane. Çikolatayı sevdiğimi biliyor. Ya. Benim fıstık sevdiğimi bildiği için bana böyle fıstık almış. Duygulandım. Çünkü <laughs> şey yani babam benim sevdiğim için bana özel hep alır, odama koyar. Ama orada maalesef ki ailem olmadığı için babaannem bana karpuz getirmiş arkadaşlar.
Ya gidiyorum. <laughs> Gitmek, yani gitmek istiyorum çünkü hedeflerim var, önceliklerim var ama ailemi bırakmak istemiyorum öyle. Ben kuzenlerim geldi benle vedalaşmaya, tam bilmiyorum. Ee, bakın en sevdiğim kombin kombin diyordum ya, en sevdiğim kombinim bu işte. Ama daha ütülenmedi. Ütülemeyeceğim ya. Zaten kırışıyor bavula koyunca. En sevdiğim kombinim. Ben gidin bakayım kim gelmiş. Arkadaşlar bakın kim gelmiş. Ben bu çocuğa aşığım, aşık. Evet evet, orada ne var? Bak bu benim. Fotoğrafları çok seviyor. Bak bak bak. Oh. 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 Bunlar istiyorsun. Bunlar mı istiyorsun sen? O dur. Aşkolar bakın babaannem bana mor çorap getirmiş. Ben de toplandım, makyaj yaptım. Otogara doğru gideceğiz öyle. Bebeğimle ben, annem, babaannem önümüzde, onu da göstereceğim. Babam da önümüzde, gidiyoruz. Dedemlerden, amcamlardan ayrıldım. Dedem ağladı. Çok zor. Ben alışamadım arkadaşlar ya. Alışamadım. Çok zor. Babaannemde laptopum var. Babam şurada uzaklarda mor valizimden bilirsiniz. Annemde bu var. Bende de sırt çantası. Ay, geldik yine. Of, bu kadar insan da var yani. Millet çok normal. Ben mi trajedi yapıyorum diye düşünüyorum bazen. Otogara geldik. Oturuyoruz, bekliyoruz. Annem de diyor işte diyor böyle mezuniyetine gelim artık. Yeto diyor ama işte bakın. Pek kalabalık değil, insanlar herhalde hep gitmişler. Baksana, ben kalabalık sevmiyorum zaten de. Arkadaşlar ben bindim. Annemler de şurada bekliyorlar. Öyle gideceğiz şimdi. Hiç sevmiyorum bugünü ama yapacak bir şey yok. Annemler orada bana el sallıyorlar. Aşkolar ilk durakta durduk. Böyle yeme molası yarım saat, bebişim de burada. Ben de bunları çıkarttım, bir şeyler yiyeyim, biraz böyle midem kazındı gibi. Şu anda durum böyle. Annemi aradım. Dedim bakayım ne yapıyor, ağlıyor mu?
Öyle. O da alışamadı. Ben de alışamadım. Bilmiyorum bizim durumlar nasıl olacak. Biz alışamadık yani. Bizim herhalde okul bitene kadar böyle olacak diye düşünüyorum. Biz bence alışmayacağız. Öyle yani. Ben ara ara açarım. Hadi görüşürüz. Bir Nescafe aldım arkadaşlar. Malum gece uzun. Hiç uyuyamıyorum ya. Saat kaç biliyor musunuz? Dur göstereyim. Dur hadi gelsene. Gel bakın saat on daha. Yani ne olacak benim bu yolda uyumama halleri ya. Çok sıkıcı. Hiçbir şey yok bir de. Tünele girdik. Uyuyamıyorum. Cin gibi oluyorum ya otobüse binince. Var ya dışarıdayken resmen esnemekten öldüm. Babaannem üstüme okudu. Esnemekten öldüm yani. Neyse. Hadi bay bay arkadaşlar. Benim yolum daha uzun. Kayseri'deyiz şu an, saat bir arkadaşlar. Daha yolumuz uzun. Daha on saat var. Bebeğimle ben gidiyoruz. Umarım güzel bir dönem olur ya. Amin amin amin. Öyle dedim, durum bildirim. Daha çok var. Daha Kayseri'deyiz. Saat şu an iki buçuk gördünüz. Ve ben hiç uyumadım her zamanki gibi. Hiç de uykum yok yine. Millet nasıl uyuyor ya? Canım sıkıldı. Ben miyim o aynadaki? Yok. <laughs> Uğraşacak bir şey de yok. Arkadaşlar saat yedi. Kaç? Yedi yedi geçiyor. Yani böyle biraz uyudum ilk defa. Tamam mı? İşte e, boynum tutulmuş ama böyle. Samsun'dayız şu an. Az kaldı. Ordu'ya gelince zaten benim için yolculuk bitmiştir demek. Öyle dedim söyleyeyim, sabah oldu.
İlk defa bu kadar çok uyudum diyebilirim. Yani tam uyuma değil ama diğer bindiklerime göre daha iyiydi. Öyle. Hadi bay bay. Aşkolar, size hiç yolu çekmediğimi fark ettim. Böyle gidiyoruz. Size ne göstereceğim? Şimdi benim bebeğim sarışın ya. Tamam mı? Bebeğimin saçları sarı. Babaannemler, annemler diyor ki işte bu benim kızım olduğu için işte aynı annesine benziyor <laughs> diyorlar. Hmm, canım benim. Annem bunu seviyordu biliyor musunuz? Diyordu kızıma iyi bak falan. Ama bunun gözleri renkli. Ay inşallah gerçek kızım böyle olur. Gözleri renkli böyle. Öyle bizim ailede renkli göz var gene. Öyle. İnşallah benimki de öyle olur. Yani çok çok ileride. Öyle. Bebişimle gidiyoruz canım benim. <laughs> Bunu o da arkadaşlarım bile seviyordu biliyor musunuz? <laughs> Canım baby. İsmi yok ama. Sadece bebeğim olarak kaldı. Canım bebeğim. Öyle gidiyoruz. Ay Allah'ım, artık yurda varmak istiyorum. Ayaklarım ağrıdı. Bir şey diyecektim, onun için açtım ve unuttum. Size saati göstereyim. Daha var arkadaşlar. Ne diyecektim ya? Unuttum. Neyse, hatırlayınca geri açarım. Hadi bay bay. Bu arada kulaklığımın şarjı bitti. Şöyle. Onu şarja taktım. Mor mor görüyorsunuz. Kuzenim diyor ki sen bunu nerede, sen bunları nereden buluyorsun? Dedim ki ben bulurum. <laughs> Mor ya. Bakın çorabımı da mor giydim. Babaannemin hediyesi. <laughs> Mor terliğimi getirmedim bu arada. Neden diyeceksiniz? Çünkü kış geldi arkadaşlar. Ben onu burada asla giyemem. Ben Adana ile burayı karıştırdım. Öyle oluyor arada yani. Adana zannediyorum bazen burayı ve diyorum ki ay ne yaptın sen falan oluyorum. Annemle ilk gün kombini seçtik bu arada. Onları e, şey göstereceğim yurda gidince. Topuklu giyeceğim kız. Aslında şey günü mü giysem topukluyu, çarşamba günü mü giysem, pazartesi mi bilemedim. Neyse konuşuruz bunlar, tamam mı? Bakın evlere. Aa, niye böyleler? Yer altı. Ha, biz üstteymişiz. Benim kafa durmuş tam. <laughs> Benim Max Kahvaltı, çay. Bugün pek yemek yemem. Hep böyle oluyor nedense bilmiyorum ama yemek yesim gelmiyor. Şarkı var ya, telif yiyeceğim. Allah'ım yarabbim. Neyse şu kolları kapatıyorum. Size denizi göstereceğim de deniz gitti. <laughs> Karadeniz surlarını göstereyim size. Bu hani şey oldu ya, adı neydi? Bunun şarjı bitti. Ben de kablolu kulaklığa geçtim. Ee, şey e, daha yeni kulağımdan çıkarttım. Hani adam şey verirken teşekkür ettim falan filan ya. Şu kulağımdan çıkartmışım. Videoyu açıyorum, videoda ses yok. Kulağımdan çıkarmışım ama farkında değilim. Kafam öyle yani, öyle düşünün. Allah'ım diyorum niye ses yok? Telefonum mu bozuldu? Meğerse kulaklık kulağımda değilmiş. Allah'ım kendimde değilim uykusuz kaldığım için. Öyle arkadaşlar. <laughs> Siz benim gibi olmayın. Ay çay çok iyi geldi. Yeni oda arkadaşımla tanışacağım. Eski gidene çok üzülmüştüm. Onunla çok iyi anlaşıyordum. Eski giden ne ya? Giden arkadaş. Neyse ne dersem şey yapmayın, tamam mı? Onu cidden seviyordum. Yani o ne bileyim çok farklı, çok iyiydi. Allah ona da öyle insanlar nasip etsin. Ee, umarım benim de karşıma hep böyle insanlar çıkar ya Rabbim. Yani bakalım bu nasılmış. Ee, o da arkadaşlarım hakkında pek konuşmuyorum. Ee, çünkü sonuç olarak onların hani özel alanı olduğu için. Ama yani bilmiyorum nasıl oldu. Bir de tam başucumdaki kişi. Yani yedi yirmi dört onu gördüğüm biri diyeyim. Umarım iyi biri olur. Çok korkuyorum nedense. Ama odanın geneline uyum sağlamak zorunda ve odanın geneli iyi olduğu için. O yüzden içim rahat. Öyle gittim bakayım kimmiş falan, nasıl biri. Zaten ben herkesle anlaşabilecek biriyim. O yüzden de sıkıntı yaşayacağımı pek düşünmüyorum ama yine de içimde bir şey var. Hani diğerini çok seviyordum ya aslında, onun gitmesi beni üzdü diye düşünüyorum. Annemgile, annemgil de hep ondan, ondan bahsediyor mesela. Onu sevi-, seviyoruz yani. Ay inşallah böyle para kazandığım zaman gideriz, buluşuruz falan. Ay inşallah ya. Böyle odadayken bir sürü hayaller kurduk. İnşallah hepsini gerçekleştiririz. <laughs> Öyle. Bakalım. Deniz gelmedi ya. Deniz'i bekliyorum. Size çekeceğim. Kayboldu.
Ben buraları ilk defa görüyorum. Demek ki buralarda uyuyormuşum. <laughs> Umarım sesim geliyordur. Size buraları çekeyim mi? Arkadaşlar, kimlik koltuğu çok tatlı değil mi? Sonunda deniz gözüktü arkadaşlar. Dedim size de bir Karadeniz'e çekeyim. Bazı insanların oturduğu yerlerde ya da okuduğu yerlerde deniz yok ya. Böyle görmek isterler diye düşündüm. De şansınıza ne zaman açsam deniz gidiyor. <laughs> Neyse ben bol bol zaten Giresun'da çekerim. Hadi görüşürüz. Aşklar, eşyalarımı buradan aldım. Şuraya koydum. Bir tane halledeceğim. Biraz midem böyle kazındı gibi oldu. Bir şu an neredeyiz? Ordu'dayız. Ee, saçımı falan toparlayayım biraz. Çünkü dağıldı bayağı saçım başım. Ya da bilmem, belki toparlamam ama zaten ayaklarım şişmiş, nasıl yürüyeceğim? Taksiye bineceğim de. Ay, bavullarla. Aa, bakın kuşlara bak bak, görüyorsunuz. Öyle. Bakın size biraz tur rehberi olayım. Biz Ordu'ya gelmiştik. Burası Ordu, tamam mı? Biz Boztepe'ye çıktık. Bir de burada yeni şey başlamış. Adı neydi ya? Kızak yeri açılmış yani böyle. Bilmiyorum, ben de arkadaşım söyledi. Ee, Boztepe çok güzel. Manzarası efsane. Teleferiğe binip çıkıyorsunuz. Harika bir şey. Ben de ilk defa hayatımda teleferiğe binmiştim ve mükemmel bir deneyimdi benim için. Ters ev var burada. Söyleyince zaten sizi götürür, bilmem gider misiniz de. Ters evde. Evin orada işte. Oradan alınıyor bilet. Ee, ve uygun da gayet, ben şaşırmıştım hatta. Yükseklik korkusu olanlar bir de yani benim var şahsen, ben bindim ve bayağı güzel, keyifliydi. Hatta annemden gizli bindim. Annem böyle şeylerden korkar işte, düşersin bilmem ne şöyle böyle diye. Bindikten sonra atmıştım, anne bak ben neye bindim diye. Ee, o güzeldi gerçekten. Otogarda indim. Ee, adam diyor ki abla kendinden ağır çantalar yapmışsın. Harbi çok ağır, belim ağrıdı. Burada böyle yorganlarımı falan almaya gittim. Çarşaf falan aldım, yatağıma getirdim. İşte böyle size gösteriyorum. Sonra çok acıkmıştım. Kahvaltıya indim. Odanın halini görüyorsunuz. Burada yerleşiyorum ve deterjan patlamış arkadaşlar. Bakın halime bakın. Allah'tan orada bu valizde çok bir şey yoktu. Burada hızlıca bir odayı göstermek istedim. İşte dağınık şu anda, yerleşmeye çalışıyorum.
Aşırı yorgundum ama sonra hallettim çok şükür. Size gösteriyorum.
Aşkolar, hemen size dolap düzeni gösteriyorum. En üstte çantalarımı koydum. Konuşmayı unuttum yorgunluktan. Burada kırtasiye eşyalarımı, böyle aynalarımı, defterlerimi falan koydum. Manzara yalnız efso değil mi? <laughs> Çok tatlı. Neyse, konumuz bu değil. Buraya çöp kutusunu koydum. Bunu eski oda arkadaşım bana vermişti. Karpuz yemek yedik. İşte suyum. Bu pantolonumu kurusun diye böyle koydum. Kurur mu acaba ya? Deterjan dökülmüş. Buraya da ne koydum? Mum, çakmak işte. Okulla ilgili şeyler. Bakın buraya da dökülmüş. Tesbihatımı buraya koydum. Gözlüğüm falan. Daha sizle çanta düzenleyeceğiz. İşte şey de yapmamız lazım. Bu arada her yeri sildim. Mis gibi kokuyorlar. Ee, neydi kız? Ay konuşmayı unuttum resmen. Haftalık program falan yapacağız. Sonra tabii ki de herkes yerleşmiş. Ben sona kaldım. Burayı aldım. Böyle kolay alabileyim diye. Topuklu botumla spor ayakkabımı buraya koydum. Buraya da kapatalım. Şu en üstte de ince topuklumla beyaz ayakkabımı koydum. Burayı da bitti. Buraya da kirlilerimi koyuyorum. Yumuşatımı oraya, yumuşatıcımı oraya koydum. Ama arkadaşlar bir şey soracağım ya, patlamış, acaba neresi patlamış hiç bilmiyorum. O poşeti de oraya koydum, kirlilerimi koyarım diye. Dolap dizaynıma geldik. Ay, kokumu buraya koydum. Böyle. Bu arada içeri terliğim bu, dışarı bu. Ee, kokumu buraya koydum, mis gibi kokuyor. Burada lifim var. En alt kata e, işte şunlar banyo için. Şunlar makyaj malzemesi, işte özel kızsal ihtiyaçlar. Burası çok, neydi adı kız? Ay konuşamıyorum resmen. Pijamalarım. Burada işte şeylerimi koydum. Pantolonlarımı falan koydum. Burada sık sık kullandıklarımı buraya koydum. Burayı da böyle açık renkten koyu renge doğru şey yaptım işte. Tişörtlerimi falan filan, kazaklarımı hep astım. Sadece bir askı eksik getirmişim. Neyse, yapacak bir şey yok ona. Böyle bakın, en sevdiğim kombin. <laughs> Bu işte önlüğümüz, onu ütülemem lazım ama giyeceğim zaman ütülerim. Burası da böyle. Bazanın altına da yorganımı, montumu bunlar için daha erken diye bir de valizimi koydum. Bu da böyle bir şey yaparsak diye bir kap var.
Ee, zaten şeylerimi de sardım. Bebişimi de hemen buraya attım. Burayı kapatacağız şimdi. Burada ne var? Okuyacağım kitap, burayı kapatacağım için kilit. Burada ne var? Yiyecekler, işte şemsiye, Karadeniz'de termosum, bardağım ve aletler dijital olarak. Burada da namaz şeyleri, ilaçlar ve kemerler var. Bu kadar. Ben şimdi buraları da kapatayım. Üstümü giyinim geliyor. Ay arkadaşlar, benden bu kadar. Gerçekten aşırı yoruldum. Uyuyacağım, uyanırım. Akşam yemeği yerim. Sonra beraber plan yaparız. Dediğim gibi daha ders programımı bile bilmiyorum. Onları yaparız. Çok yoruldum. Aşırı yoruldum. <laughs> Şey yapalım. İşte dediğim gibi ben bir uyuyayım, bir kendime geleyim, bir toparlanayım. Sonra bir şey yaparız, tamam mı? Hadi görüşürüz. Bu arada o da arkadaşım dedi ki kız sana bir güzellik gelmiş, sen bir güzelleşmişsin. Neyse sonra konuşuruz bunları. Aşkolar, ders programımı hazırladım. Neye girip girmeyeceğim baktım, yarın sadece bir tane dersim var. Böyle masamı da böyle düzenledim. Şimdi yarın ne giyeceğim ona bakacağım. Bir de işte kendime plan yapmam lazım. Neye ne zaman çalışmam lazım falan filan diye. Öyle yani. Şu anlık böyle. Bir de işte hani nasıl desem ya. Ben niye bugün konuşamıyorum Allah'ım. Uyuyup dinlenmem lazım. Daha tam böyle dinlenmedim. Yarın bir tane ders olması iyi olmuş. Hava aşırı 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 yağmurlu arkadaşlar. Annemle kendimi de şuraya koydum. Yarın giymek için şu bluzumi çıkardım. Hava yağmurlu. Altına şunu giyerim. Kot pantolonumu giyeceğim. Bir de bunu üstüme atarım diye düşündüm. Çantamı hazırladım. Şimdi içinde takılarımı hazırladım. Bir de şampuan almış arkadaşım da. Bunu aldığıma biraz pişman oldum. Neyse. Ee, şey yapacağız. Durun. Çantama ne koydum? Hangi takılar ona bakalım. Var tipimin kusuruna bakmayın. Aşırı yorgun bir kız burada. Şimdi takılarımızı gösterelim. İki tane şöyle bilekliğim var. Onu takacağım. Bilezik. Şu saatimi altın tonlarında giydim bu arada. Şöyle yüzüğüm var. Onu. Şöyle küpelerim var. Bunlar Cemile'nin bana hediyeleriydi. Şöyle. Bir de şöyle Dua'nın D'si bir kolyem var. Şimdi çantamızda ne var?
Çantam açıyoruz. Bir adet Karadeniz'de okuduğumuz için bir adet şemsiyemiz var. Aşkoluk nedir, nasıl olunur adlı çalışmamızda. <laughs> Sonra içine şeyimi koydum, kulaklığımı koydum. Sonra tabletten not almayı düşünüyorum da ne olur ne olmaz kurşun kalem, uç, silgi, imza atmak için kalem. Bunu da öylesine koydum. Belki başlık atmak ister canım. Benim işim belli olmaz. Bir tane defter. Şöyle bir küçük bir defter. Buna bütün dersleri yazarım ben zaten. Dediğim gibi tabletim olduğu için pek not alacağımı düşünmüyorum ama canım ister belki, bilemeyiz. Benim işim belli olmaz. Böyle çantamı da hazırladım. Her şeyimi hazırladım. Şimdi işte uyurum zaten birazdan. Aşırı yorgunum. Yani sadece bir dersim var. Çok şükür elhamdülillah. Bu arada siyah botumu giyeceğim. E ne diyecektim? Bir şey program yapıp uyuyacağım. Aşırı yorgunum. Hala dinlenemedim. Bir de yarın bir Cennet'i arayayım. Bakayım o ne yapıyormuş. Onunla ne zaman buluşuruz. Onu ayarlayalım. O da benim gelmemi dört gözle bekliyordu. Bir de e, bir tane arkadaşımın K P S S kitapları varmış hiç kullanmadığı. İşte onları bana göndermek istiyormuş. Onunla e, adresimi falan vermem gerekiyor. Arkadaşlarımı aramam <laughs> gerekiyor. Bir sürü işim var. Diğer arkadaşımı da daha aramadım. Allah'ım. Neyse. Hallolacak her şey. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Yani sonra konuşuruz bol bol. Şu an yorgunum. Telefon çalıyor. Hadi öptüm size. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.